Bacı setta, bacı bacı, bacı setta, bacı bacı, bacı setta, bacı bacı, bacı setta.
Şimdi bağırarak söyle bakayım.
Bacı bacı, bacı setta, bacı bacı, bacı setta.
Tamam.
Çekti, baktı, vurdu.
No, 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 gole bak. Gole bak ya, böyle bir şey yok. Herkes tek tek sağ sol. Gel gel gel, salay yapacağız, gel. Aferin. Sağlı sollu salay. Sağlı sollu salay. Sağlı sollu salay. Sağlı sollu salay. Helal olsun lan Salah'ı. Herkesi yatıra yatıra ya. Oha.
Yine Ali Yılmaz. Sarı kart, kaleci denize çıkıyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Kupası'nda Galatasaray Konyaspor maçında birlikteyiz. Maç öncesi hakemin rahatsızlığı nedeniyle maç bir yaklaşık on on beş dakika geç başlayacak. Videoyu izlediğinizde abone olmayı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Ve nihayet maç başladı. Muhteşem bir taraftar desteği var. Oğlum tıklım tıklım doldurmuşlar stadı lan hemen.
Stat güzel.
Statları çok güzel ama harbiden statları güzel.
Topu da geldi Galatasaray. Ceza alanına tehlike
Ya Allah aşkına abicim doğru düzgün top oynayın ya. Çek şu şutunu ya.
Genç Deniz bu pozisyonda Şalay'ı
Nereden nereye orta açmaya çalışıyor adam ya.
tanımıyor. İşte bakın. Ali Yılmaz'a oyun devam ediyor.
Abi gittin buna faul verdin, yuh sana ya.
Faulü belirliyor.
Harbi yuh sana ya.
Amca ben sana demedim mi demin ona?
Hiçbir şey yok, gitti adama faul verdi ya, adam topu tutuyor resmen altında ya. Ya bu Frankowski boş ya. Boşuna gittiler bu adama para verdiler, bu sefer getirdiler başımıza bela ettiler ya. Ne top kontrolü var, ne pası var, ne bir şey var adamın. Sözde orta için getirdiler, bir, bir tane orta bile kesemiyor.
Osimhen içeride. Victor Osimhen açısı daraldı. Nefis aldı önüne.
Hadi be!
Nasıl kaçırdın?
Lan Osimhen be! Efsane o topu çektin be!
Çok kritik bir müdahale.
Uy, harekete bak ya.
Korneri kullanacak Galatasaray.
Şurada direkt gelişine vuracaksın gideceksin işte ya. Hiç indirmeden.
Ondan Galatasaray atağa devam edecek. Mertens bekletmeden orta.
Hadi lan. Çok güzel gol be! Osimhen ne olsaydı lan, net gol. Victor Osimhen. Sağdan soldan Osimhen. Sağdan soldan Osimhen.
Ligde de kupada da takım Tanımıyor. Basmaya devam ediyor.
Gol! Yes! Golü verdi.
Victor Osimhen.
Bir de diyor.
Osimhen denizden döndü.
Anasını satayım ya.
Tek bir gol şansı Galatasaray adına.
Osimhen be.
Victor Osimhen bu defa kaleci Deniz'i geçemiyor.
Karşı karşıya kaçırdı yine.
Şalay. Orta Şalay'den Osimhen'in kafası Deniz. Dönen top
Ve gol be! Torreira, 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 Torreira.
İra, Torreira, Torreira, Torreira,
Sağlı sollu Torreira.
Galatasaray'ın yıldızı Yıldızlar sahne
Sağlı sollu Torreira.
Torreira,
alıyor Konya'da. Önce Osimhen, sonrasında Torreira.
Sağlı sollu Torreira.
Torreira,
Dün Galatasaray üç yıllık sözleşme uzatan
Sağlı sollu Torreira.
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 Torreira bugün adeta bu sözleşmenin bir hediyesi gibi golünü de atıyor.
Ha, tamam hadi git sen. Tamam hadi git.
Son haftalarda hücumda çok aktifti.
iki bin yirmi dokuza kadar uzattık değil mi bunu sözleşmesini?
Konyaspor ağlarını da Ali
yirmi sekiz.
Son ortaya atmış mıydı?
Yılmaz'dan ilk yarıdaki son düdük sesi geliyor.
Atmamıştı.
İlk yarı Galatasaray'ın iki sıfırlık üstünlüğüyle son buldu.
Galatasaray Konya'da ilk yarıyı iki sıfır önde tamamlıyor.
Osimhen, Torreira.
İlk gol. Amca sekizden yirmi dokuza.
Başlarken Recep Uçar'da.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere. Fanatik Galatasaraylı Eymen dayanamadı, televizyonun dibine yattı.
İkinci yarı için hazırız. Konya'da ikinci yarıya Galatasaray başlıyor.
Bilmiyorsunuz da.
Onu sağına çekti. Osimhen pasa gitti. Önünde boş bir alan.
Yürü lan, yürü.
Şalay baktı kaleye.
Vur.
Şalay vurdu.
Vur be!
Gol!
Vur be Şalay'ı.
Gol!
Aferin lan Salay'ı.
Şalay!
Roland Şalay!
Şalay!
Çok uzaklardan vurdu hedefi.
Nihayet bir tane akıl edip vurabildin ya.
Şalay! O da sahnede Konya'da. Galatasaray farkı ikinci yarının hemen başında üçe çıkarıyor.
Hemen otur, göremiyorum ben.
UEFA Avrupa Ligi'nde iki, ligde bir golü vardı.
Daha ikinci yarının başı.
O da gidiyor. Galatasaray Jakobs'a hemen kullandı. Mertens dışarıya çıkardı. Şalay çekti, baktı, vurdu.
No, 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 no. Gole bak. Gole bak ya, böyle bir şey yok. Herkes tek tek sağlı sol. Gel gel gel, Salah'ı yapacağız, gel.
Galatasaray bir gol daha buluyor.
Aferin. Sağlı sollu Salah'ı.
İlk Şalay.
Sağlı sollu Salah'ı.
Sağlı sollu şalay!
Sınırlarında
Sağlı sollu Salah'ı.
Sağlı sollu şalay!
Sağlı sollu Salah'ı.
Sağlı sollu şalay!
Son beş dakika mücadeleyi İtirazlar devam ediyor.
Helal olsun lan Salah'ı. Herkesi yatıra yatıra ya. Oha.
Yine Ali Yılmaz. Sarı kart kaleci denize çıkıyor.
İtirazlardan yedin de birader herkesi yatırdı ya, hemen otur.
Hala itirazlar var. Sahaya atılan yabancı maddelerde olduğunu belirtelim. Kartı elinde. Bir kart daha çıkıyor.
Herkes yatırdı adam.
İtirazlar sürüyor. O kalabalıkta sağ tribüne çıktı.
Ya o adamın ayağı dışarıda, sen neye itiraz ediyorsun? Adamın ayağı dışarıda dışarıda.
Pozisyonu izliyoruz biz.
Guilherme bu hareket sonrasında
Oh Berkan.
korner öncesi sarı kartını gösteriyor.
Oh Berkan. Abi gittin adama bedava sarı kart yedirttin ya.
Lucas Torreira'ya.
Oğlum nasıl topa vurmayı unuttunuz ya?
Paslaşarak kullanıldı korner. Orta şansı, o orta geldi arka direğe doğru. Hiç kimse yok Konyaspor'da o bölgede.
Vallahi billahi ya gittin bedavadan cillop gibi top oynayan ama sarı kart gösterdin ya.
Şimdi atak tazeleyecek Konyaspor. Piris yaptı ortasını. Kafayla uzaklaştırılan top. Osimhen topla buluştu, indirdi Mertens'e. Mertens'ten bir kez daha Victor Osimhen'e. Osimhen, Ndiaye'nin müdahalesi. Kalesi Günay ceza sahası dışında kafayla müdahale yaptı. Ceza alanına gönderdi. Osimhen hareketlendi. Osimhen aşırtma bir vuruş.
Ya Osimhen ya.
Ya sen nasıl bir malsın ya, siktir git ya.
Lan offside offside. Pozisyon offside.
Victor Osimhen Galatasaray yıldızıyla beşinci gole yaklaştı ama çerçeveyi bu kez bulamadı
Offside ama yine de atması gerekirdi ya.
Mal işte, mal mal olduğu için atamıyor.
Osimhen. Melih.
Icardi.
Yusuf gol pozisyonu, top ağlarda gol.
Yusuf Sarı. Bak beş oldu, gördün mü?
beş bir oldu.
Çak Yusuf Sarı. Oradan soldan sarı.
Galatasaray Tümosan Konyaspor karşısında skoru beş bir yapıyor.
Soldan sağa sarı. Sağdan sola sarı.
Yusuf Demir
Yusuf Sarı.
Ay.
bir gol daha buldu Galatasaray Konya'da. Son düdük geliyor. Galatasaray finalde.
Galatasaray Türkiye Kupası'nda finalde Konyaspor'u beş birlik net bir skorla çok rahat bir oyunla geçen Cimbombo.
Stade Tümosan Konyaspor'u deplasmanda beş bir mağlup ediyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda finale yükselen ilk takım oluyor. Büyük sevinç Galatasaray'da.
Poçi Poçi şarkısını söyle bakayım.
Bacım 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 setta bacım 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 setta
Çeyrek finalde Fenerbahçe'yi saftıştı bırakan, gruplarda Konyaspor'un ardından grubu ikincisi bırakan Galatasaray yarı finalde de
Bir bağırarak söyle, bağırarak gel, bak gel bağırarak söyle.
bacım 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 setta bacım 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 setta
Tümosan Konyaspor'u beş bir mağlup ediyor ve on dört Mayıs'ta oynanacak final
Gelin bakayım ikiniz böyle.
bacım bacım
biletini Konya'da alıyor Galatasaray.
İkiniz gelin, hep birlikte dans edeceğiz. Sen de geç buraya.
Osimhen taraftarına doğru gidiyor.
Hadi Poçi Poçi söyle dansını, dansımızı edelim.
Büyük sevinç yaşıyor Galatasaray
bacım bacım
Bağırarak söyle ama.
futbolcular.
Gel buraya gel, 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 gel buraya gel.
Yarın bir daha yeniden birlikte olacağız Konya'da.
Eymen sen de buraya gel. Sen çık koltuğun üstüne çık böyle. Heh, şimdi bağırarak söyle bakayım.
bacım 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 setta bacım
Nerede alalım?
Çöpe alanı yok, demir yok.
bacım bacım setta.
Yavaş tutar.
Tamam.
İnternet mi?